Sakat Hayatım Part bir. Oynamaya hazır dediğim için birkaç tane değişiklik yapacağım. Tek şuradaki şeyi kaldırdım. Onun dışında her şey normal. Bir de şunu ekledim. Bir dakika, şunu da şuraya getireyim. Uf, ufak bir spoiler. Neyse başlayalım. Sakat Hayatım Part bir. Saat kaç ya? Bir tane telefon bile alamadım. Şaka gibi ya. Neyse. Ver ver. Gözümü takayım. Yürüyemiyoruz ben. Ay şurada birkaç tane takipçilerimden gelen şeyler vardı. Şuradan arkadaşlarımdan da var zaten. İlk önce şunu açalım. Aa, çok tatlı bir kıyafet. Bakalım. Burada da bir tane kıyafet. Yine bir kıyafet. Yine. Şöyle sırayla Advent Calendar gibi hissediyorum. Aa, bunu buraya koyacağım. Çok tatlı. O çok tatlı bir şey. Ya. Evet, devam edelim. Şunlarla devam edeceğim. Şu. Bu kine ama ben bunu ne yapacağım? Az önceki şey yüzünden özür dilerim. Aa! Bunu birazdan yapacağım. Bu işime yarar zaten havuza girerken. Villam bildiğiniz gibi havuza. Aa, şunları şeye koyacağım. Buzdolabına falan koyarım büyük bir ihtimalle. Wow, çok güzel bir pijama. <gasps> Bunu gir, direkt giyeceğim. Aşırı tatlı. Bakın böyle bir mont. Bunun Kars'a gideceğim zaten. Ve şey yapacağım. Bunu Kars'a giderken kesinlikle giyeceğim. Azalıyor. Wow, bu da çok iyi bir şey.
Bunu ne yapacağım ben ya? Gidip gidip erkek şeyleri almışlar. Ha bakın şu avokado. Ay ne? <gasps> Çok iyi. Ben bunu da giyeceğim. Zaten. Ama şu anda ev halinde olduğum için birazdan havuza gireceğim. Bir dakika. Bir dakika. Aa, bu kalsın üstümde şu an. Aynı şeyin beyazı. <gasps> Bunu da giyeceğim kesinlikle. Zaten bir sürü şeyim oldu. Bir adet kutu oyunu. Bunu da oynayacağım zaten arkadaşlar. Gelince ben bu kadar hediyeyi ne yapacağım? Tek kişi yaşıyorum. <gasps> Bu çam ağacı buraya kesinlikle burada. Öf, yine bir forma. Şöyle bir şey. Wow. <gasps> Küçük büyük hemen bunları yerlerine yerleştireceğim. Çıkartalım bir. Yeni yerim burası. Şimdi yeni yerim burası. Aşırı güzeldi. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. İlk öncelikle şunları bir götürelim mutfağa. Evet. Bununla da yürümek çok zor ya. Yani sürmek çok zor. Şöyle. Kıyafet kalmış. Bak şunun içinde ne var? Neyse sonra bakarız şuna. Kızı unuttum. Hadi gidelim birlikte. Ve tablet kaleminin şarjı bitti büyük ihtimalle. Ben bu elimle devam edeceğim. Kaç gündür çünkü tablet kalemiyle yapıyorum her şeyimi. Bu arada şunlar şu anlık en azından e, burada kalıyorlar. Bir, yani birkaç gün sonra yeni e, giyinme odası söyledim. Gelecek, bunları da oralara yerleştireceğim zaten. Şuna bayıldım yani. Çok güzeller. Şunu da çıkartayım. Neyse şimdi bakım yapmayacağım. Giyineceğim direkt çünkü havuza gideceğiz birlikte. Ben bikinileri nereye koydum bilmiyorum.
Burada. Hemen giyinip geliyorum. Evet, giyindim. Geri tabureme oturdum ve gideceğim şimdi. Hadi gidelim. Havuza. Böyle bir zaten bildiğiniz gibi havuzum var. Ben burayı çok severim. Favori alanım falan. Akşam yapalım şurayı. Sabah olsun. Vazgeçtim. Ee, şurada biraz oturacağım. İlk dedim bu kadar da görüşürüz. Bay bay.